Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sütlaç yapacağız. Sütlaç için gerekli malzemeleri sayıyorum. 1 litre sütümüz var. 2 su bardağı su, 1 paket vanilya, yarım çay bardağı pirinç, 2 yemek kaşığı nişasta ve 1 su bardağı şekerimiz bulunmakta. Benim bardak ölçüm biraz büyük olduğu için size yarım ölçü olarak gözükebilir ama 200 milimlik bir ölçü veriyorum sizlere. Ve çok beklemeden sütlaç tarifimize geçelim. Yıkamış olduğumuz pirinçleri tencereye alalım ve üzerine 2 su bardağı su ekleyerek kaynamaya bırakalım. Pirinçlerimizi ara ara karıştırarak yumuşayıp suyunu çekene kadar bekleyelim. Pirinçlerimiz suyunu çekip yumuşayınca üzerine 1 litre sütü ilave edelim. Sütten çok az bir şey nişastayı eritmek için bırakalım. 1 su bardağı şekerimizi de ilave edelim. Kaynayana kadar bekleyelim. Bu arada kalan sütümüzü nişastaya ekleyerek nişastanın iyice çözülmesini sağlayalım. Kaynayan süte nişastamızı yavaş yavaş ilave ederek karıştıralım. Nişastamızı ekledikten sonra vanilyayı da ekleyip karıştıralım ve 10 dakika kadar kaynamaya bırakalım. Kaynamış olan sütlaçlarımızı ısıya dayanıklı fırın kaplarına paylaştıralım. Fırın kabına paylaştırdığım sütlaçlarımızı hepsinin yarısına gelecek kadar sıcak suyla dolduralım. Fırın kabına paylaştırdığımız sütlaçlarımızı önceden ısıttığımız 200 derecelik fırına atalım. Sütlaçlarım pişti. Yaklaşık 10-15 dakika kadar fırında kaldı. Sütlaçlarımızı üzerini kızarınca fırından alalım ve soğumaya bırakalım. Sütlaçlarımı buzdolabından aldım. Şöyle size kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel. Siz de bu ölçülerle yaparsanız böyle güzel sütlaçlar elde edebilirsiniz. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun.